Şurada bir tane şans bloğu var. Onu açayım. Böyle biraz ötede açalım. Tecrübelerime dayanarak. Hop. Hop hop. Lan lan lan. <gasps> Merhaba arkadaşlar. Kara Dev Oyunda kanalına hoş geldiniz. Komik moda devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen bölüm şu kuleye girdik. Kuleyi patlattık. Kuledeki yaratığı öldürdük. Değerli şeyleri aldım. Onları falan koydum oralara arkadaşlar. Dağıttım onları. 5 tane balık bulmuştum arkadaşlar. 3 tane de gittim. Hani şey çıkmıştı ya. Olta da çıkmıştı ya arkadaşlar. Onunla gittik, balıkları da yakaladık. Ben oltayı şuraya koyayım. İhtiyacım yok şu anda oltaya. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Dur, bunu niye aldım lan ben? Olta nerede? Ha, buradaymış, tamam tamam. Bir an <laughs> dedim nerede? Bunu yapacağız arkadaşlar. 2 tane eğer yapalım. Hem onu yapacağız hem de diğerini yapacağız. 6 tane işimi görür. Gerisini bırakalım. Şimdi ip. 2 tane ip, 2 tane de demire ihtiyacım var. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Tamamdır. Hemen yapalım arkadaşlar. Neye benziyor diye. Şöyle. Galiba böyleydi. Değil mi? Oldu mu? Aha, süper. İlk başta bunu yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu bir. Dur şey nerede? Ben şu balıktan bir şey yapılıyordu. Ne yapılıyordu? Unuttum lan. Hangisiydi lan bu? <laughs> Ha baba, pardon tam hatırladım. Şu işte. Bunun ne olduğunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Tamam, geç şunu. Koy şuraya ve acaba bu da mı yüzen bir şey? Göreceğiz arkadaşlar. İkisini de denizin oraya gidelim, deneyelim. Hemen koşalım oraya. Lan. Şimdi ilk neydi lan bunun adı? Mürekkep balığı işte. Şimdi koydum bunu, bakalım bir. Şu anda buna binebiliyor muyuz? F5'e bakmak istiyorum. Görelim. Oo, çok değişik duruyor. Baksana. Suyun altına girebiliyor mu? Yo. Adam var ya, denizde seyahat etmek için fena değil. <laughs> Çok değişik duruyor lan. Çok da yavaş değil aslında, hızlı yani. <laughs> Çok farklı ya. Değişik. Şimdi diğerine bir bakalım. Diğeri de balık herhalde. Balıkta yapıldığına göre. Hemen şeyin oraya gidelim. Çık şundan, hop. Normale dön. Bakalım diğerini koyalım. Ne kadar. Oha, kediymiş lan bu. Niye balıktan yapılabiliyor o zaman? Şurada başka bir şey daha var. Yavrusu mu nedir o? Hay yavruları.
Oha. Arkasından geliyorlar. Lan ben bunu şey zannettim lan. Yuh be. Vay kedi. <laughs> Dur F5'ten bakalım arkadaşlar. Vay güzel duruyormuş. Kedi yapmışlar ya aslında. Oğlum 3 tane yavrusu var. Az önce 2 taneydi. Lan bunlar çoğalıp duruyor mu? Bu ne lan? Hemen eve gidelim ama bu bir blok zıplıyor. Nefret ediyorum senden. Bununla şuraya. Dur eve gidelim bununla. Bununla da hareket etmek zormuş. Ben biraz büyüğüm ya arkadaşlar. Kedinin beni taşıması zor gibi. Zorluyor. Hadi be. <laughs> Çok zevkli ya. Ama kedi zor oluyor ya. Baksana gitmiyor. Ha. Normale dön. İnelim bundan. Şunları bırakalım arkadaşlar. Aslında balık işe yarayabilir. Bunları buraya bırakalım. Ha, burası için yer de yapmıştım. Onu göstermiştim galiba değil mi? Aynen göstermiştim. Şimdi arkadaşlar her şey yaptık. İstediğim şeyler. Aslında şunu da yapacaktım da. Şu var ya ejderhayı. Yapacaktım da elimde yeterli malzeme yok. Aslında bir iki tane. Dur ya bir deneyeceğim ya. Kaç tane çıkarıyor? 3 tane elimde şey var. Ya çıkmaz da yok yok. Uğraşmaya gerek yok. Olmaz yani. Arkadaşlar o zaman gidelim biz. Neyse biz gidelim arkadaşlar. Keşfe gidelim. Şimdi ulan aslında var ya yürümek de zor ya keşif yaparken. Hangisini alsam bilmiyorum ki. Hızlı yürüyen bir şey var mı bende? Böyle hızlı giden bir şey. Lan aslında var ya Creeper'la seyahat edeceğim. En mantıklısı o bence. Yerine koyalım, kaybederiz falan, gerek yok. Zaten zar zor yaptım. Gel lan buraya. Hızlı gidiyor yani, onun için aldım arkadaşlar. Yok lan o kadar da hızlı değildi aslında. Neyse biz yine gidelim. Şu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Böyle çapraz gidelim. Aslında çapraz ben gitmişim de çok ilerlememiştim. Biraz keşif yapalım arkadaşlar. Yo aslında hızlıymış ya. O kadar da kötü değil. Suda da gitmiyor inek gibi. Ama inek derin suda gidiyor. Yani alçak suda gitmiyordu. O da var yani. Aslında var ya dünyalara girilir de yarasa olmaktan çıktım ya arkadaşlar. Adam bir yanlış mı yaptım bilmiyorum o konuda. Biraz daha takılabilirdim yarasa olarak ama ne yapalım, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oo bir dev dünya daha. Var ya bunda neler vardır şimdi ha. Ama daha sonra keşfederiz. Şu anda zaten materyale çok ihtiyacım yok. Olursa hiç <laughs> madene girmeyeceğim artık. Çünkü bu dünyalarda daha çok şeyler buluyoruz. Yani daha eğlenceli orası. Madene girip de çok uğraştırıyor ya maden arkadaşlar.
Oo. Lan Allah'tan düşmüyor ha. Neyse biz devam edelim. Güzel. Oo, şans bloğu. İşte bu ya. Ben de dedim böyle bir şey de. Ama biraz uzaktan kazalım. Lan et, tavuk eti çıktı lan. Ya şaka mı bu ya? Lan lan lan, lan benim şeyim nerede? Ya Creeper gitme be. Nerede bu ya? Ya geri zekalı kaçtı gitti galiba ya. Bu Creeper'lar var ya, saldım mı kaçıyorlar hemen ha. Hiç bırakmaya gelmiyorlar. Aa şurada şey var. Alayım bunları ya birkaç tane. Yanımda kalsın. Aslında evde var mıydı hatırlamıyorum da yani. Lazımdır bunlar. Kesin ihtiyacım vardır arkadaşlar. Oğlum bu Creeper nereye gitti bu arada? Harbiden yok olup gitmiş ya. Çakala bak ya. Oo gece. Allah geceliğin seyahat edelim ama ne olacak? Zaten üstünde hayvan gibi zırh var. Alamadılar kolay kolay beni. Biz geceliğin bir günde geceliğin seyahat edelim arkadaşlar. Bir şey olmaz yani. Etrafta aslında şans bloğu bulmamız çok iyi oldu. O ne lan? Ha bu. <laughs> Bunlar. Ne yapıyor lan? <laughs> Daha önce öldürmüştüm arkadaşlar bunları. Geçen bölümlerde görmüştük. Ben bunun hangi karakter olduğunu hatırlıyorum da aklıma gelmiyor ismi ya. Biliyorum yani. Çizgi filmini izlemiştim onun. Nerede lan? Oo, kar biyonu var. Aa, oley be, işte bu ya. Kar biyonu bulduk. Süper, süper. Şu tarafa doğru gidelim. Kara ihtiyacımız var arkadaşlar. Kara ihtiyacımız var da bol bol oradan kar toplayacağım. Bir tanesini yapmak için kara ihtiyacımız vardı. Oraya daha önce gitmedim ha. Hiç hatırlamıyorum gittiğimi. Oğlum Enderman var. Aslında Enderman'i yakalayıp öldürmek lazım ya. Lan. Bak yine müzik çal. Lan bir tane bunun için iki vuruşluk canı var zaten. Niye kendini yorup müzik başlatıyorsun ki? Etrafta şans bloğu varsa çok iyi olur da göremedim. Oğlum kar biyonu da buzlu yer yok ya. İleride var. Haritadan görebiliyorum. İlerleyelim arkadaşlar. Şurada şey var. Oo, iki tane şans bloğu var. Şans bloğu değil mi lan onlar? İlerleyince görürüz arkadaşlar. Bu şans bloğu mu yoksa... Dur dur şimdi anlarız ne olduğunu. Lan sarı görünüyor ya arkadaşlar. Şans bloğu zannettim. Burada bir şey mi var? Ne oluyor lan? Lan o bana vurdu yoksa örümcek bana vurdu ya, değil mi? Şimdi ben buna vurunca ne oluyor? Allah Allah. Şimdi ben kırılabiliyor mu acaba? Oha! Abi ben bunları biliyorum. Şunlar işte. Kesin iksir için işe yarıyorlardır. Aynen ben alacağım ama yine de. Aslında almazdım da normalde. Yine alacağım. Şu ileride buz var. Buzun oraya gidelim. Biraz buz top. O creeper var. Bol bol şey ihtiyacımız var. O pop ölme. Lan bir git. Allah'tan iyi vuruyor kılıcımız ha. Yoksa çok uğraştıracak bizi. Oo burası ne lan? <laughs> Arkadaşlar şu buzu kıracağım da baltayla kırılıyor muydu?
Hayır. Kırılmıyor. Şu anda anladım. Bununla da kırılmıyor. Oğlum buz nasıl alınıyordu lan? Dur dur, yerdeki karları toplayalım ya. Boşver ne buzu ya. Ben yerdeki karları niye toplamıyorum ki? Allah Allah. Kafa gitti ya. Harbiden de. Dur. Yanlışlıkla kazma o kadar güçlü ki arkadaşlar. Dur dur dur. Yeterince toplayalım. Ondan sonra buradan uzayalım. Şimdi burada bir işimiz kalmayacak. Kaç tane var? Böyle dönüştürelim. Böyle daha rahat olur arkadaşlar taşıması falan da. Pardon. Az ya, daha yeterli değil. Bir 20-30 tane toplayalım. Sırf 8 tane şey ihtiyacım var. İleride ihtiyacım olursa boşa gelmeyeyim buraya. Onun için diyorum. Şimdi yeterli olur mu? Bence yeter ya. Çok da abartmanın bir anlamı yok. 12. Hadi 2-3 tane daha alayım. Tamam aynen. Bir tane daha blok çıkaralım yeter. Aynen bunlar bana yeter arkadaşlar. Biz ilerleyelim. Karbiyonu tam bu tarafta. Karbiyonun içine kadar gideceğim arkadaşlar. Belki buralarda değişik bir şeyler buluruz. Şimdi daha önce karbiyonu buradan geçtim ama içine girmemiştim. Öyle hatırlıyorum. Şurada haritadan bir şey görüyorum da o neydi lan? Köy falan mı acaba? Aa bu kaset adam. Ne yapıyor lan? <laughs> Çoktan beri görmüyorum o salağı. Oğlum karşıda bir şey mi var? Böyle bir şey, sanki bir... Ya zaten yer buz ya. Ben niye gitmiyorum ki? Aman. Bir bakalım ya ne olacak. Renkli su falan. Ben burayı biliyorum ya. Zehirli su falan. Ama suya düşmeyelim, zehirleniriz. Şurada bir şey var. Aldım mı? Bilmiyorum ya. Hiç fikrim yok. Neyse biz hemen... Oğlum burada bir şey görüyorum. Ha burasıymış lan. Ben burayı köy zannettim. Haritadan köy gibi görünüyor arkadaşlar. Lan ne oldu? O kadar yükseklikte canım mı gitti? Yuh be. Başka bir şey demiyorum yani. O kadar az yükseklikten. Şurada kaset adam var. Boş ver onu. Şuradan biraz devam edelim. Bu taraflara hiç gitmemiştik arkadaşlar daha önce galiba. Öyle hatırlıyorum. Şurada bir tane dünya mı var? Dur şurada bir şey gördüm. O ne lan? Aa Basbani. <laughs> Şurada bir şey var da dur dur. Ya ama yine müziği çalmaya başladı salak ya. Tek vuruşluk canı var. Sen kime atar yapıyorsun oğlum? Ha? Burada ben bir şey gördüm de ne gördüm ya? Allah Allah. Bilmiyorum. Basbani ne yapıyorsun lan? Geber. Geber. Lan öl lan.
Ne oldu, ben niye zıpladım lan durduk yere? Şans bloğu var, süper. Oha, bundan var ya bir şeyler çıkar ha. Aynen öldü. Sen vuruyor mu? Basbani yap. Oo, kim fırlatıyor beni? Basbani sen mi yapıyorsun? Yapma abi. Ha, yok lan bu yapıyormuş. Ben zannettim Basbani vuruyor. Öldürmek istemiyorum ya. Allah geçen bölümlerde öldürdüm de. Ya yeter daha. Oh. Allah lan denk getiremedik. Dur dur hop. Kafana bir headshot atayım da görsen. Ha, görmeden vurdum. Ateşin içerisinden. Oo, tek vuruşluk canı var. 1 2. Ölmedi mi lan daha? Bakalım ne düştü ondan. Delik deşik etti lan beni. Verimlilik. Servet 1, kırılmazlık 2. Oo güzel. Oğlum ne vur? Ya bir git be kaset adam be. Bir git ya. Oha lan bu boss'u. Geceli. O arkadaşlar çok canımı indirmişler ha. Ben biraz <laughs> yemek yiyeyim, canı fullleyelim. Geri zekalar öldürecekler yani bu gidişte ha beni. Bir bakalım. Oo, verdiği zırha bak. Alırım. Onu giyeyim ya. Ne yapıyorsun lan Bugs Bunny? Sen ekmek mi düştü? Yürü git ya. Ekmeğin senden işen. Ne alakası var yani? Gaga düşse yine anlardım da ekmek ne alaka? Şurada bir tane şans bloğu var. Onu açayım. Böyle biraz ötede açalım. Tecrübelerime dayanarak. Hop. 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 Lan lan lan. <gasps> Obo! Öldüm lan. Oha. Dur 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 dur. Lan uyu lan. Oo. Öldüm. Şimdi ne yapsak? Dur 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 dur. Zırhı giy. Şurada bir tane şey vardı. Demir zırh. Demir zırh. Demir zırh. Şunu giy. Bir tane kılınç al. Koş. Biraz da yemek alayım. Tamamdır işte. Şunu al. Birazcık da yemek. Koş. Bir tane de kazma ya. Bir tane de kazma ihtiyacım var. Ben böyle işim var ya. Koş. Eşyalarımı aman kaybetmemem lazım arkadaşlar. Ya ben böyle işim var ya. <laughs> Ama öldüğüm yer de çok uzak ama. Nasıl gideceğiz? Arkadaşlar ben burayı hızlandırayım. Öyle gidelim. Sıkıcı olmasın sizin için.
Bu ne lan? Sen nesin oğlum? Sen de mi şeylerden? Allah Allah, bunu daha önce görmedim. Değişik duruyor lan o. Şurada bir şey var. Oo, Michelangelo. Ne haber lan turuncu? Adı neydi? <laughs> Tipe bak ya. Oha. Ben ona dönüştüm mü? Yok. Artık bu aralar dönüşmüyoruz arkadaşlar. Aa, dur, çok yakındayım, hemen gideyim. Eşyalarımı... Allah'tan bu modda şey var ha. Eşyalar yok olmuyor. Böyle bir taşın içine giriyor da. Oha be. Ne yapmışlar lan buraya? Uuu, eşyalarım parçalan. <laughs> Kendi kendime girdiğim yere bak ya. Oho. Bunlar bayağı şey yapmış arkadaşlar. Katliam yapmışlar resmen bana ya. Ne yazsak? Gereksiz bir şey. Aha bu. At gitsin. Şimdi bende daha gereksiz şeyler var mı? Al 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 al. Ne var ne yok toparla ya. Şurada kitap var lan. Kitabın ne işi var orada? Gereksiz bir şey. Toprak at gitsin. Şimdi zırhımızı giyelim. Şunu çıkar. Dur şunu değiştir yerlerini. Aynen. Şimdi bir şey falan gelir yine. Öldürmesinler beni arkadaşlar. Aynen tamam, iyiyiz iyiyiz. Güzel. Tamam tamam güzel ya. Acaba eve mi dönsek? Yoksa keşfe devam. Bence keşfe devam edelim çünkü o kadar da değerli şeyler bulmadık ya. Değmez yani bu keşfe çıkmaya bunlar için. Bence keşfe devam ya. Aynen. Tam zıt yönüne doğru devam edelim arkadaşlar. Lan orada ölmem kötü oldu ama çok kalabalıklardı. Bir sürü de creeper patladı. Oo, orada bir şans bloğu daha var. İnan <laughs> yemiyor onu patlatmaya, ne bileyim. Şurada bir şey daha var da. Ha, şeyler ha, o kuşlar ya. Onlarla fazla işim yok. Patlatsam mı arkadaşlar? Yine ölmeyeyim ya. Valla patlatmadan da duramam ki. Oo, kil düştü. Güzel. Yıldı. Oo, diamond. Bunu biliyorum ya. Aynen aynen, çok iyi oldu. Şu altıma bir şey. Toprak gel. Toprak koyalım altımıza. Ama kil çok yer kaplıyor ki ya. Gerek. Boş ver ya. Kili atalım bence arkadaşlar. Kil işime yaramaz zaten ya. Azıcık kil ne yapacağım ben? Şu diamond alayım yeter bana. Kil at bunu. Bunu at. Lan gelsene. Heh. Süper. O zaman devam edelim. Şu gerizekalılardan bir tane daha var. Senden öldürünce ne olacak ki? Öyle müzik çalıyor. Değişik. İlginç. Farklı biraz arkadaşlar. Hop. Böyle değişik bir müzik çalıyor. Acaba hangi çizgi... Hani bazı çoğu çizgi film karakterleri koymuşlar ya arkadaşlar. Çoğu çizgi film karakteri ya, ondan diyorum. Ulan yanlış yöne mi gidiyorum acaba? Ters yöne mi gitseydim ya? Bilmiyorum ki.
Şuranın içinden geçmek istiyor. Oo nikelajı. Oo iki tane var hem de. Vay. Vay. Müziği çalıyor. Baksana müziğe. Onlardan dolu var. Oo etraf. Hepsi de sarı lan bunların. <laughs> Zavallı öldü. Oo dolu var etrafta. Bir sürü onlardan var. Dur şu ileride de bir şey daha var da onun ne olduğunu anlayamadım. Biraz Ha bu Basmani. Adı yok, Basmani değildi. Adı neydi lan bunun? Ya ne sene işte ördek işte aman. Zaten bunu fazla sevmezdim. İleride bir şey daha var. Tavşan. Kedi. Aa bu şey lan. Tom Jerry var diye. Jerry bu. Tom muydu? <laughs> Karıştırdım lan. <laughs> Neyse. Şunu at. Şunlardan biraz keselim. Lan. Balık belki işime yarar, ondan alıyorum arkadaşlar. Oo, ileride daha bir sürü şey var lan. Aa şunlardan toparlayayım ya. Bunlar lazım arkadaşlar bunlar. Bunlar büyü yapmak için. Şu anda belki kullanmıyorum ama lazım olacak bunlar. Hem de çok. Ne yazsam? Ne atayım ya? Şunlardan atacağım da bunlar lazım olacak. Onu biliyorum. Hatta bu kitaptan var bende. Bu kitap ne kitabıydı? Ha tamam gördüm. Tamam ne atacağım gördüm ya. Tamam. Gerek kalmadı onu atmaya. İhtiyacım olursa ilk onu atarım ama. Şurada şu yönde bir şey gösteriyor. Evi bu yönde mi gösteriyor? Oha. Şu eve bakalım. Bence ben bakmışımdır. Bilmiyorum ki, bakalım ya bir. Hiç geldim hatır. Aa bak. Şuna karışmadıysam gelmemişimdir büyük ihtimalle arkadaşlar. Baba aslan var orada. Verdiği şeylere bak ya. Yürü git. Ekmek varsa üzerimde alayım. Yok. Zaten gereksiz bir şey. Çık buradan ya. Hatta seni bile öldürmeyeceğim. Bu sefer seni bıraktım. Hatta seni salıyorum. İnsanlık yapıyorum sana. Anla. Benim baltam vardı ha burada. Sana insanlık yapıyorum. Sonra görüşeceğiz seninle. Şimdi arkadaşlar. Daha ters yöne mi gideyim, o tarafa mı gideyim acaba? Bence bu tarafa gitmek daha mantıklı. Ya arkadaşlar bir ara gelirken yanımda çanta yapayım kendime. Çünkü şu malzemeleri toplamak var ya, çok sıkıntı oluyor. Keşfe giderken iki tane büyük çanta alacağım. Ondan sonra sıkıntı olmayacak. Ne haber lan? Yolda giderken geberdi. Oo. Şurada bir kule var ama normal kule. Girmem içine. Şu anda gerek yok girmeme. Girerse ölürüm falan. Gerek yok hiç. Hatta arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Gelecek bölüm devam edelim. Dur dur. Onu biliyorum ya. Neyse bu bölüm burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.